Merhabalar, yaz tatili gelmiş ve devam etmeyen serinin ikinci bölümü sonunda geldi. Bugün gerçekten rastgele kafada gidiyoruz. Bugün dizi ve film olacak ama bu kez yirmi yapım olacak. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. bir numara Utopia. Evet, benim yaptığım öneri videosu beni kesmedi. Buna da koydum. Dizinin konusu spoilersız bir şekilde anlatmaya çalışsam bir grup birbirinden farklı insanların Utopia grafik romanı ile toplanması ve yaşanan olaylar ile ilgili dizi. Bu bir başyapıt. Oyunculukları, senaryosu, anlatımı, karakterleri, sinematografisi, soundtrackleri dört dörtlük. Dizi kaçıran pişman. Bu dizi değeri bilinmeyen bir başyapıt. Yani bazılarımız için yavaş bir tempoya sahip olabilir ama devam ettikçe bayağı sürükleyici bir dizi. Realist bir kurgu, komplo, gerilim. İkinci numaram All Quiet on the Western Front. Batı cephesinde yeni bir şey yok. Çarpıcı bir savaş eleştirisine sahip. Hatta ilk anti-war filmim. Olaylar Birinci Dünya Savaşı Almanya cephesi ile ilgili. Nasıl genç insanların bir savaş uğruna kendilerini yok etmeleri ve bir daha dünyanın eskisi gibi olmamasını sağlayan bir savaş yüzünden kimleri kaybettiğimizi gösteren bir film. İşin üzücü tarafı Nazi döneminde ve ondan da önce kitaplar yakılmış ve sinemalar daha devlete gelmemişken yayınlanan sinema salonlarını fareleri salmışlar. Bir de filmdeki bir sahnede farelerin erzakları yemek için basması da ayrı bir ironik benzerlik. Bu filmi izlemeden önce bunun büyük bütçeli bir aksiyon filmi olmadığını söyleyelim. Filmi savaşın insanları ve gençleri nasıl etkilediği ile ilgili bir film. Gerçekten izlerken empati yapacağınız bir film. Bir de Atatürk'ün en sevdiği filmlerdendir, kaçırmayın. üç numara Waltz with Bashir. Anti-War filmiyle devam ettik, yine Anti-War filmiyle devam edelim. Ari Folman Lübnan Savaşı'nda yer almış ve Lübnan Savaşı'ndaki yaşadığı ama hatırlamadığı bir olayın rüyasını görüyor. Arkadaşı da ona benzer rüyalar görüyor. Bunu barda konuşurken düşünmeye başlıyor ve arkadaşları Lübnan Savaşı'nda yer alan insanlar ile tekrar görüşmeye başlıyor. Bu animasyon belgesel kuvvetli bir dile sahip ve bu yaşanan şeylerin hepsi gerçek. Bu ölümlerin ve içler acısı askerlerin psikolojisi ile boş bir yapım izlemediğinizin farkındasınız. Bu animasyon çıktığı dönem Oscar almamış bu arada. Her zamanki gibi. dört numara Jin-Roh The Wolf Brigade. Bu anime lanet olası bir başyapıt. Çizimleri, aksiyon sahneleri, senaryo, hikaye, soundtrack her şey güzel. Bu bir lanet olası gigachad bir başyapıt. Pek bunu bilmiyorsun. Evangelion, Cowboy Bebop ve Ghost in the Shell bin dokuz yüz doksan beşte çıktılar. Ama hala konuşuluyorlar. Çünkü çıktığı dönem tutmuş ya da sonradan tutmuş yapımlar. Ama Jin-Roh baya kült bir yapıma döndü. Şu an Türkiye'de bunu seven az gigachad var. Üzücü.
beş numara Kelebekler. Yeterince içinizi kararttığıma göre biraz sizi mutlu edelim. Tolga Karaçelik'in ülkeye Sundance getirdiği iki bin on sekiz filmi kendinizi iyi hissedeceğiniz bir kara mizah filmi. Üç birbirinden farklı kardeşin babalarının köye çağırması ile tekrar bir araya gelmesi ile ilgili kaliteli film. Kaçmaz. altı numara The Summit of the Gods. Film Oscar'larda ödül toplaması gereken yerde değeri bilinmeyen bir animasyon olarak kaldı. Patrick Imbert'in iki bin yirmi birde çıkan Fransız animasyonunun konusu bir fotoğraf muhabirinin yaşadığı spoilerlı bir olaydan sonra Everest Dağı'na ilk tırmanan kişiyi bulmayı saplantı haline getirmesi ile ilgili. Jiro Taniguchi'nin aynı adlı mangasına uyarlama bu yapım bu da kaçmaz. yedi numara Hobo with a Shotgun. Bu film bayağı R-rated ve garip bir film. Her bünyeye hitap etmeyen bir film. Tam Grindhouse döneminden bir film. Müzikleri Synthwave türünden. Filmin yönetmeni Jason Eisner ve filmin başrolü Rutger Hauer. Konusu evsiz bir adamın şehre gelmesi ve spoilerlı bir takım olaylardan sonra şehri suçtan arındırmaya çalışır. Her türlü abartıya ve eleştiriye ve mesaja hazır olun. sekiz numara The Nice Guys. Meme yapanlara Virgin diyen Ryan Gosling ve Türkçü Russell Crowe'un oynadığı buddy cop türü komedi aksiyon polisiyemiz R-rated'lığını bayağı hissettiriyor. Yönetmeni ise Kiss Kiss Bang Bang ve berbat Predator filminin yönetmeni Shane Black yönetiyor. Bu iki bin on altı filmin konusu bir porno yıldızının ölümü ile birbirinden bağımsız iki adamın bu olayı araştırmaya çalışması. Klasik bir buddy cop filmi ama çok eğlenceli. dokuz numara The Sopranos. Aslında bitiremedim ama güzel bir dizi. Başrolü iki bin on üç yılında hayatını kaybeden oyuncu James Gandolfini, Tony Soprano'yu oynamayı bırak bildiğin o olmasını izliyoruz. Bu H B O bin dokuz yüz doksan dokuz dizisi gerek soundtrackleri olsun gerek sinematografisi gerek anlatımı bayağı kaliteli ve realist bir dizi. Dizinin konusu Tony Soprano'nun psikolojisi ve mafya işleri ile ilgili bir dizi. Yavaş ama güzel dizi. on numara One Flew Over the Cuckoo's Nest. Bu film kült aga. Filmde hangi filmini saysam diye düşündüğüm Jack Nicholson, It's Always Sunny in Philadelphia dizisinden tanıdığımız Danny DeVito ve Louise Fletcher oynuyor. Filmin yönetmeni Ay'daki Adam filminden bileceğiniz iki Forman ve film Ken Kesey'nin aynı adlı romanda uyarlama. Film hem sizi bir o kadar karamsar edecek hem de bir o kadar sizi içinizi ısıtacak bir film. Konusu Randall Patrick McMurphy deliymiş gibi davranıp hapishaneden akıl hastanesine transfer edilmiş bir suçludur ve oradan deli taklidi yapsa da bayağı bir protestan hareketlerde bulunarak bayağı bir hemşire Mildred Ratched'ı kızdırmaktadır. on bir numara The Thing.
Bu film bir John Carpenter efsanesi. Giga Chad'liğin ilk adımı. Filmdeki kullanılan anim, bütün animatronikler el yapımı. Harcanan parayı değen bir film. Apocalypse Trilogy'nin ilk filmi ayrıca. Konusu insanlıktan uzak bir araştırma merkezine doğru gelen bir helikopter ve bir köpeğin gelişi ve o helikopteri indirdikten sonra yaşanan klostrofobik, paranoyak bir korku bilim kurgu filmi. on iki numara They Live. Bu da Giga Chad'liğe atılan ikinci adım. Bu da unutulan bir film efsanesi. Filmin yönetmeni her zamanki gibi yürüyen efsane John Carpenter. Başrolünde iki bin on beşte kaybettiğimiz Roddy Piper var. Evsiz Nada yeni bir başlangıç için şehire gelir ve inşaatta çalışmaya başlar. Fakat kaldığı yerde bir gariplik fark eder ve bu bilim kurgu, gerilimli ve politik kara mizah eleştirisi ile yoğrulan film büyük yerlere gider. Aslında bayağı sığ bir kapitalizm eleştirisi içeriyor. Olsa da bence izleyin. Bu filmi Barış Özcan ve arada sesi patlayan Haluk Tatar da öneriyor. Kesinlikle kaçırmayın. on üç numara Ghost Dog, The Way of the Samurai. Hip hop ve samuray, hip hop ve samuraylık. Çok garip biliyorum. Ama filmde bazı kişiler için saçma olsa da bunu Jim Jarmusch yapmış. Aynen, filmin yönetmeni Jim Jarmusch. Oyuncuların bir sanatçı izlemek için filmlerinde yer aldığı yönetmen. Ve kaliteli de bir yönetmen. Hakkını da veriyor. Başrolünde Forest Whitaker yer alıyor. Ve filmin konusu Ghost Dog lakabına sahip bir tetikçinin samuray gelenekleri ve suç arasında kalmış hayatını biraz gerçekçi, biraz ironik işliyor. on dört numara Bo Burnham Inside. Bu, bu stand-up film bir harika. Bo Burnham genellikle müzik ve komediyi birleştiren biri. Müzikal gibi ama müzikli bir hikaye anlatmaz. Komedi gibidir ama o kadar derdi vardır ki gülmeyi bırakıp düşündürür. Şimdi bu sözü alın ve istediğiniz kişiye, karaktere koyun. Film tek kişilik bir stand-up. Aslında Bo Burnham kendini de bayağı eleştiriyor filmde. Hem kendini hem günümüz dünyasını bayağı bir eleştiri getiriyor. Sosyal medya, Instagram, dünyanın işleyişi ve her şeyin tekelleşmesi, sanallaşması gibi konular. Kaçırmayın. on beş numara Henry, Portrait of a Serial Killer. August Underground'dan sonra izleyebileceğiniz en realist seri katil filmlerinden biri. Filmin yönetmeni John McNaughton ve başrolünde Guardians of the Galaxy'den tanıyabileceğimiz Michael Rooker yer almakta.
The high-end community is a, it's a tight-knit, tight-knit group. The high-end community is a very tight-knit. I cannot possibly betray.
Konusu gerçekten yaşanmış Henry Lee Lucas ve Otis Tole'un cinayetleri. Gerçek iki seri katili konu alıyor.
on altı numara Rushmore. Wes Anderson, Wes Anderson, Wes Anderson. Adamın çok iyi filmleri var. Al bu da biri. Rushmore'un başrolünde Jason Schwartzman ve Bill Murray yer almakta. Konusu ise Max Fisher, Rushmore Lisesi'nde baya girişken ve zeki bir çocuktur. Fakat bir gün okuldan atılma riskiyle karşı karşıya kalınca ve kendinden yaşça büyük bir tane dula aşık olunca Wes Anderson düşük bütçeli kamerası ile güzel bir film izliyoruz. on yedi numara In Bruges. Underrated kalan efsane bir film. Filmin yönetmeni Three Billboards Outside Ebbing, Missouri'nin yönetmeni Martin McDonagh. Başrollerini Batman'deki makyajıyla herkesi çıldırtmış ama hemen ölen Colin Farrell, Paddington ikideki aşçı ve yirmi sekiz Days Later'daki sevecen baba Brendan Gleeson paylaşıyor. Bir de fake Peter Dinklage de var. Bu kara mizah filminin konusu Belçika'nın orta çağdan kalma en tarihi şehirlerinden biri olan Bruges, dünyanın her yerinden insanlar için bir terminal gibidir. Herkes bir gün oradan geçer. Ancak tetikçi Ken ve Ray için Bruges belki de bir son durak. Londra'daki patronları Harry, Ken ve Ray'i Bruges'e bir iş halletmeleri için yollar. Kaçırmayın. on sekiz numara Hardcore Henry. İçinizi kararttık, mutlu ettik, gerdik. Şimdi ise adrenalin basalım. Filmin yönetmeni Nobody'nin yönetmeni Ilya Naishuller. Hardcore Henry'nin çok göremeyeceğiniz GoPro ile çekilmiş bir film. Ve başrolünde yine yönetmenimiz var. Konusu ise Henry daha ne olduğunu anlamamışken birden bir baskına uğrar ve dünyaya düşer. Şimdi ise eşini bulmak için bol kanlı bir yolculuğa çıkar. Çekimlerinden dolayı bazılarınız kusabilirsiniz ama izleyince müthiş bir şekilde eğleneceksiniz. on dokuz numara The Town. Oyunculuğunu yönetmenliğinden daha çok bildiğiniz Ben Affleck'in yönetmen koltuğunda oturduğu ve filmde tabii ki de kendisi başrol oynadığı gibi bir de Jeremy Renner ve Jon Hamm de yer alıyor. Film Chuck Hogan'ın Suçlular Prensi adlı romanda uyarlama. Konusu Doug McRae yaptığı bir banka soygunundan sonra rehin aldığı ve sonra bıraktığı kadın ile tanışması ile ilgili. Biliyorum baya goofy ah bir konu ama izleyince baya kaliteli olduğunu anlıyorsunuz. Bu arada tam Heat gibi tarzı var. yirmi numara Monster. Bu olmazsa olmaz Naoki Urasawa'nın en iyi animelerinden. Anime yapıyor muydu hiçbir fikrim yok. Ve bu anime her açıdan başarılı. Anlatım, senaryo, hikaye, çizimler, karakterler, sürükleyicilik, unutulmaz bir antagonist ve daha neler neler. Konusunu anlatamam çünkü bu da bir deneyim yapımı. İzlemeden konusuna bakarsanız tabii ki beğenmeyebilirsiniz. İşte o yüzden kesinlikle izlenmesi gereken aşırı realist ve psikolojik bir yapım. Diziye önyargılı olan kardeşim bile beğendi. Yani şans verirseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Kaçırmayın.
Evet, alın bu da yirmi yapım. Beğenirseniz beğenmezseniz de yorumlara yazarsınız. Yaz tatilinizi güzel geçirmeniz dileğiyle. Bir de son olarak gitmeden önce bana like atıp abone olabilirsiniz. Bu bana destek verir. Ve bir de benim hesaplarımı da takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın.